Başka programlarda konuşmadığımız şeyleri de anlatalım. Şöyle görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri acaba bu virüsü gerçekten bir sentetik bir virüs müdür? Dünyaya yaymış mıdır? Çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Şöyle söylememiz lazım Beyza. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri dediğimiz yapı, bizim anlatacağımız, şu anda Abdullah'la anlatacağımız yapı Amerika Birleşik Devletleri değil.
Hı hı.
Üst akıl dediğimiz yer Amerika Birleşik Devletleri değil. Üst akıl dünyanın gerçek anlamda yönetmek ve idare etmek için kendilerine görev edinmiş ve insanlar da bu görevi onlara vermiş olduğu kişiler. Bunlardan bahsedeceğiz daha çok burada. Yani şöyle söyleyeceğim. Hani ya bir şeyi hatırlatalım.
Neyi?
İçeride sana söyledim ya, bir film belki bulursa Buket bize de ekrandan verebilirse, Wonder Woman diye bir film vardı.
Hı.
Bu birinci bölümü. Şimdi ikincisi geliyor herhalde. Wonder Woman'ın işte kötü adamlar diye Osmanlı ve Almanları, çünkü İngilizler onlar, kötü adam olarak Almanlar ve Osmanlı'yı gösteriyordu.
Hı hı.
Ve işte oradaki Wonder Woman'ın sevgilisi abi casusluk yapar Osmanlı işte diyelim ki ordusunun içinde. Ordunun içinde de bir bölüm vardır. O bölüm biyolojik silah hazırlar. Tarih kaç? 1915. Yani şimdi şöyle belirleyebiliriz. Dünyada kimler biyolojik silah hazırladı? Bir, Amerika Birleşik Devletleri 1918'den bu yana biyolojik silahlar üretmeye devam ediyor.
Japonya.
Almanlar 1915.
Hı.
Japonlar Mançurya'ya çıktıkları süreden beri, kanıtlarını da getirdim size. 731. bölüm diye bir bölüm açtılar, birim. Bu birim Çinlileri kullanarak bundan 2-3 hafta önce bu anlatmıştık, konuşmuştuk ama kabaca söylüyorum.
Konuşmuştuk.
Orada onlar kullandı. Burada en büyük ağırlık 917'den sonra Ruslar çok fazla biyo savaşla ilgili, evet aynen.
İsmail Hakkı Hoca varken konuşmuştuk. Evet.
Biyoterörle ilgileniyor. Fransızlar ve İtalyanlar da. İtalyanlar az da olsa Fransızlar bunun etkisini görmüş durumdalar. 1918'den 1943'e kadar işte Amerika Biyolojik Silah Programı başladı. Bu programda da çok ileriye gittiler ki Roosevelt destekli gitti bu program. Daha sonra hani bu kimsenin sevmediği Nixon tarafından da bu program durdurulmuş durumda Amerika Birleşik Devletleri'nde, ama <coughs> bunlar Amerika'nın derin yapısında başkanların çok önemi olmadığı için bu program devam etti ki bugüne kadar gelen süreç. Şimdi biraz toplayalım, daha detaylara gireriz.
Abdullah, şimdi bu virüsten bahsediyorlar ya hani.
Evet.
Ya bu virüsü bir tanımlayalım. Niye için koyarlar? Yani şimdi doktorlar çıkıyor, bir doktorlarla bahset bize.
Tabii tıbbi açıdan mı yorumlayacak Abdullah Hocam?
Şimdi şöyle bakın. Öncelikle
Siz şaşırdınız mı virüs haberini duyunca?
hayır, çünkü bak burada virüs tweetleri var. Benim son 4 yılda attığım yaklaşık.
4 yıl öncesine kadar siz bunu duyurdunuz.
Evet, 4 yıldır 200 tane toplam biyolojik savaşla ilgili tweet atmışım. Onun için sürpriz değil.
Nereden geleceğine dair
Abdullah bir şey ekleyeyim mi? İçeride hani unutmayalım diye. Dostlar şimdi biz bu programda size şimdi ya hocam diyorsunuz, bize de yazıyorsunuz, diyorsunuz ki hocam bu virüsü herkes biliyordu. Şimdi bakın bu programda tarih verildi. 2020'den başlayarak 2020'nin sonuna kadar <coughs> böyle bir virüs karşınıza çıkacak diye tarih verildi. Şimdi Abdullah'ın vermiş olduğu bir kitap var. Hatırlıyorsun Abdullah, bana vermiştin ya bu Ebola ve işte AIDS'le ilgili olan kitap.
Evet.
O kitaplar da dahil bir yığın kitap yazıldı zaten virüsle ilgili.
Tabii.
Yani tabii bu şey o değil.
değil.
O Horowitz'in kitabı.
Tamam.
Şimdi biraz sonra programı ilerleyen attın mı?
Bir kitap daha attım şimdi size WhatsApp'ta. Evet.
Tamam, ona da veririz ekrana. Şimdi bu ve benzeri kitaplar çok var. Ve bunu yani 1925'ten bu yana yazılıyor böyle kitaplar.
Bu farklı. Koronavirüs vakası farklı.
Biz ama bak şunu söylüyoruz. Bu programda biz şu gün diye tarih verdik.
Tamam. 15 gün sonra patladı.
Bunu ayırmayın. Yani hani bazıları ha hocam herkes biliyordu filan. Doğru mu Abdullah?
Evet.
Ama şu fark da var diye Ekonomist'in kapağında bunu önce siz gördünüz.
Tabii.
Bir de onu da göz önünde bulundurmak lazım.
Evet Abdullah. Şöyle bir unutmadan geçelim
Hocam buyurunuz. Kıymetli hocam.
Evet.
onu da.
Hayır. Şimdi şöyle bakın.
Tamam.
Birçok olay olma potansiyeli olarak var.
Evet hocam.
Ama zamanı geldiğinde açığa çıkar. Ne zaman zamanı geleceğini görebilmek analizdir. Şimdi Ertan Hoca Ekonomist'in kapağını analiz ederken bunu net bir şekilde 2020'de söylemişti. Ve nihayetinde oldu.
Nightingale kelimesinden
Evet.
Tabii.
hareketle.
Şimdi olayları tartışırken her olayın bir usul esası var. Bizde yanlış bir şey var. Genelde birçok olayda akademisyenler gündemde. Ben uzun süre TÜBİTAK'ta çalışmış biri olarak bilim dünyasının dışında değilim.
Evet.
Kendi doktora çalışmamı da yapmış biriyim. Kullanmıyorum ayrı bir şey. Yani bahsetmiyorum geçmişte. Özellikle Trump akademisyen değil. Putin de değil. Boris Johnson da değil. Recep Tayyip Erdoğan da akademisyen değil. Xi Jinping de akademisyen değil. Ve batıdaki tüm medyada analiz yapan stratejist ve analistler de akademisyen değil. Yani dünyayı akademisyenler yönetmez.
Dünya yapılanmasında şimdi akademisyen nedir? Bir olayı tartışırken kendi uzmanlık alanıyla konuşur. Şimdi virüs. Virüs olayında bir tıpçının yeri, virüs nasıl, nereden çıktı? Nasıl dağılır? Nasıl önlem alınır? Bu önlemleri Dünya Sağlık Örgütü zaten sosyal medyada yayınladı. Bizim Sağlık Bakanlığımız da yayınladı. Bir akademisyenin bunun üstüne söyleyeceği tek kelime yoktur. Şimdi virüs yarasadan çıktı diyelim ya da
Yılandan çıktı, bir şeyden çıktı.
deniz ürünleri halinden çıktı değil mi?
Evet.
Şimdi Amerikalıların tartıştığı tamam oradan çıktı da oraya nereden girdi dediğinde işte akademisyenin rolü orada biter. Yani sürekli vereyim, bir kere daha vereyim. Atom bombasını yapan bilim adamıyla atom bombasının atılmasına karar verip dünyadaki askeri, siyasi, sosyoloji, psikoloji her şeyi değiştiren kişi ayrıdır. Bu olayları da tartışırken bize analist ve stratejist lazım. Yani bilim adamı değil. Bilim adamının kendi uzmanlık alanı var. Çünkü şu anki virüs dünyada küreselleşmeyi etkiliyor, ticareti etkiliyor, sosyolojiyi etkiliyor, psikolojiyi etkiliyor, askeri şeyi, her şeyi etkiliyor. Evet. Bilim adamının burada söyleyecek bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla ekranlara, televizyonlar çıkartırken bilim adamının minnacık bir yer verecek. Bu virüse nasıl önlem al? Bitti. Daha ötesi yok. Çünkü
Ama ona da gerek yok.
Sınırlı.
Onu aç internette oku.
zaten var. Ayrıca şimdi biraz önce bahsetti, değil mi? Biyolojik savaşı tarihinden bahsetti hoca. Yani çok eski tarihten beri var. Amerika'nın var, İngiltere'nin var, Almanya'nın var, Japonya'nın var. Peki bu biyolojik savaş yok saymak bu milleti kandırmaktır. Bilerekten gözünü kapatmaktır. Başka ülkelerin programlarını biz ortaya koyacağız. Bu virüsü analiz ederken biz Amerika'nın biyolojik savaş tarihine bakacağım. Mecburen Çin'in bakacağım ne oluyor?
Evet.
Dolayısıyla başka türlü analiz yapamayız. Bizim ekranlardaki sistem bir kere yanlış. Doğru bir kurgu değil. Doğru sonuca bizi götürmez. Biz kapalı devre toplum olarak yıllardır aynı kişilerin vıdı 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 3 tane 3 incir çekirdeğini doldurmaz şeylerle millet bıkmış. Sokakta bana herkes söylüyor bunu. Hocam birkaç kişi var. Onun dışında zaten şey yapıyor. Çünkü herkes aynı şeyi söylüyor. Bu nedenle virüs olayı, biyolojik savaş var mı? Var. Örnek. Amerika İkinci Dünya Savaşı'nda bir taraftan atom bombası bilim adamlarına yapmaya uğraşıyordu. Bir taraftan da Roosevelt'in emriyle 1943'te biyolojik savaş virüs üretimi için talimat verdi. İki koldan gidiyor.
Hı hı.
Başka kol da var. Kimyasal çalışıyorlar. Ancak atom bombası daha erken yapıldı. Eğer virüs daha erken yapılsaydı Japonya virüsle, evet.
O silahı kullanacaklardı.
Japonya'da belki de 100 bin değil 1 milyon kişi virüsle öldürülecekti. Atom bombasıyla 100 bin kişiyi öldüren bir zihniyet virüsle 100 bin kişi niye öldürmesin? Dolayısıyla insanlar diyor ki ya demokrasi, insan hakları, özgürlük var. Devletler bunu yapmaz. Yapmış işte. Yani uğraşıyordu bir taraftan da Roosevelt'in emriyle 1943'te biyolojik savaş virüs üretimi için talimat verdi. İki koldan gidiyor.
Hı hı.
Başka kol da var. Kimyasal çalışıyorlar. Ancak Atom bombası daha erken yapıldı. Eğer virüs daha erken yapılsaydı Japonya virüsle, evet.
O silahı kullanacaklardı.
Japonya'da belki de 100 bin değil 1 milyon kişi virüsle öldürülecekti. Atom bombasıyla 100 bin kişiyi öldüren bir zihniyet virüsle 100 bin kişi niye öldürmesin? Dolayısıyla insanlar diyor ki ya demokrasi, insan hakları, özgürlük var. Devletler bunu yapmaz. Yapmış işte. Yani var olan şeyi niye inkar ediyorsunuz? Şimdi 1969'da Başkan Nixon Utah'ta bir olay oluyor. Koyunlar ölüyor. Bakıyorlar ki sızıntı olmuş. Peki ben bunu durduruyorum diyor.
Tabii.
Durdurdu mu? Hayır. Örnek işte burada attığım tweetlerden bir tanesi var.
Alttan çalışmaya devam etti sistem.
Takipçilerim hatırlar. 2015 yılında Amerika yanlışlıkla şarbon bakterisi gönderiyor. Kendi ülke içinde 51 noktaya 3 farklı dış ülkeye. Biri de Güney Kore. Demek ki Amerikan envanterinde şarbon bakterisi var.
Var, evet.
Ve Kuzey Kore diyor ki yanlış girmiş, bize göndereceklerdi bunu ve bize savaş, biyolojik savaş tehdidi var bizim için diyor. Şarbon bakterisinin en son en bariz nerede hatırlıyoruz? Hitler İngiltere'ye karşı tehdit ediyor. İngilizler İskoçya'da bir deney yapıyorlar. Şarbon bakterisini bırakıyorlar. Bir kilometrede koyunlar nasıl etkilenecek filan. Sonra Amerika'ya devreye girince ihtiyacı kalmıyor.
Hı hı.
Ruslar Ekaterinburg'da 1979'da laboratuvar patlıyor. Bana göre patlatılıyor. Biyolojik savaş laboratuvarıymış. Üretim yapılıyor. 1000 kişi ölüyor ve zor kapattılar. Yine Japonlar biraz önce Ertan hocamın birim 731 dediği 1935-43 arasında Çin'i işgal ettiği yerde bir deney yapıyorlar. 15 bin Çin köylüsü ölüyor. Amerikalılar da diyor ki burada insan üstünde yapmış olduğunuz biyolojik deneyin verilerini bize verin. Seni savaş suçundan yargılamayalım diyorlar generali. İkna ediyorlar. Yine
Shiro Ishii.
Shiroishi, evet. Şimdi daha yakın şeye gelecek olursak Ruslar diyor ki Amerika'nın dünya genelinde 500 tane laboratuvarı var diyor. Bir tanesi de Gürcistan'da diyor. Gürcistan'dakinde 46 kişi deneylerde öldü diyor. Gürcistan'daki laboratuvarı yapan bir Türk firmasıydı diyor. Bize krokileri verdi, şüphelenmiş diyor, açıklıyor. Yine Hindistan bu virüs olayı çıktıktan 2 gün sonra bir soruşturma başlattı. Çin sınırında bir bölgede Amerikan Savunma Bakanlığı'nın finansıyla Wuhan Viroloji laboratuvarından gelen iki bilim adamı, Hintli'de 10 kişi 12 kişi bir virüs üstünde çalışıyor. Hindistan diyor ki Çin sınırında sen ne yapıyorsun diyor Amerika'ya. Soruşturma açıyor. Ve yakın tarihte 2018 yılında Kanada'da Mayıs'ta başlayan bir soruşturma var. Kanada'daki Viroloji Enstitüsü'nden iki tane Çinli bilim insanı virüs çalmakla suçlanıyor. Ne virüsü? Koronavirüsü. Nerede çalışıyor bunlar? Wuhan'da çalışıyor. Sonra Temmuz'da sınır dışı ediliyor. Yine 2018'in Temmuz'unda Harvard Üniversitesi'nde iki Çinli bilim adamı yine virüs çalmakla suçlanıyor. Havalanında yakalanıyor tüp içerisinde. Şimdi acayip bir, yani şimdi burada anlatmaya çalıştığım bir biyolojik savaşın casusluğu zaten var dünyada.
Ne yapılacaktı bu virüsler?
Sanayi casusluğu yapıyorlar biyolojik savaş üzerinde.
Yani şimdi istihbarat, tabii.
Ha, o anlamda. Çünkü yaymaksa zaten yayıldığı için.
Şimdi istihbarat savaşta Amerika Çin'i sürekli suçluyor değil mi? Ne diyor? Patentimizi çalıyorsun diyor.
Evet.
Yani şimdi savaşın şeklinde siber savaş var, vekalet örgütleri var, vekalet devletleri var, istihbarat savaşı var, ticaret savaşı var, bir de biyolojik savaş var. Anlattığımız şey bunun tarihi ve bu alandaki casusluk faaliyetleri.
Hı hı.
Ve 2010'da Rockefeller bir şey düzenliyor, tatbikat düzenliyor. Şimdi biz Mavi Vatan'ı düzenliyoruz değil mi Kıbrıs'ta? Ne amaç yapıyoruz tatbikatta? Gücümüzü gösteriyoruz. Savaşmaktan kaçmayız diyoruz.
Hı hı.
Tatbikatın amacı bu değil mi? Rockefeller kime karşı bu tatbikatı düzenliyor? Tatbikatta diyor ki Brezilya'dan bir virüs yayılsa, Portekiz'e geçse, oradan Çin'e geçse, Çin'den Amerika'ya geçse ne yaparız?
Tabii.
Dünyayı sarsa nasıl önlem alınır? Burada diyor en otorite ülke Çin. Çin daha başarılı olur diyor. Bunun sonuçları var. Merak edenler Google'dan bakar. Aynı şekilde 2019 Ekim ayında muhtemelen Çin'deki virüs Aralık'ta çıktı diyorlar ama Ekim'de çıkmış olma ihtimali var. Amerika'da Johns Hopkins Üniversitesi'nde bu üniversitenin özelliğiyle genç yetenekler burada eğitilir. Facebook'un sözde sahibi olan Zuckerberg dahil burada eğitilir.
Evet.
Sözde kelimesinin altını çizerek devam et.
Evet. Burada eğitilir, sonra bir şeyin başına getirilir. Yani Johns Hopkins Üniversitesi küresel bir üniversite. Amerika Birleşik Devletleri'nin içerisinde ama küreselcilerindir. Orada bir virüs tatbikatı yapılıyor yeni.
John, araya girdim hocam.
2019 Ekim.
O gerçek zamanlı virüs dağılımı linki gönderdi mi gruba bugün?
Evet, evet, tabii.
John Hopkins Üniversitesi'nin de o link.
Evet, evet, tabii.
Evet, şimdi buraya katılanlar kimler?
Buyurun.
Davos. Dünya Ekonomik Forumu.
Hı hı.
Dünya Ekonomik Forumu küreselleşmenin küreselleşmeyi organize eden aklın rol dağıttığı bir yer. Her ülkeden insanlar gider oraya, Türkiye'de dahil. Orada dışarıda alınan kararlar orada dikte edilir, oturumlar yapılır.
Hı hı.
Dünya için neler olacağı tartışılır ve bu son Davos'taki tartışma da dünya nüfusunun fazla olduğu, denizlerin ısındığı, iklimin bozulduğu, nüfusa nasıl çözüm bulunacağı zaten tartışıldı.
Hı hı.
Bu Event 2000 yani etkinlik 201 tatbikatı 2019 Ekim'de.
Hı hı.
Konu ne? Katılan kim? Johns Hopkins Üniversitesi, Davos, Bill Gates, Melinda Gates Vakfı, Rockefeller. Bir de Amerika'da kanserojen etkisi nedeniyle ürünlerinin daha geçen yıl 650 milyon dolar ceza alan bir firma. İsmini vermeyeyim burada.
Abdullah, bu kayıt dışındasın.
Evet.
Olabildiğince söylemediğin her şeyi söyle. Bugün iyi bir program yapalım.
Abi şimdi biraz sonra benim buradaki benim öngörüm, yaklaşımım biraz daha farklı.
Söyle ha. Şimdi.
Yani dünyada böyle bir düşünen mantık var mı bilmiyorum da.
Tamam. Şimdi Abdullah'la ayrı düştüğümüz yapılar da olabilir.
Evet.
Çünkü önemli olan analizler farklı olsun ki siz de bu analizlerden birisini tercih edin.
Tabii.
Bunları hep böyle bakın. Çünkü biz think tank yaptığımız zaman Abdullah'la ofiste yok yok farklı bir şey söylemeyeceğim.
Şimdi farklı bir şey söyleyeceksiniz herhalde.
Hani şimdiden ön girizgahını yapalım ki şey olursa ayrıştığımızdan değil, konulara biraz daha farklı bakıp aynı noktaya gitmemiz önemli.
Farklı bakmak mümkün. Evet. Şimdi bak Ertan Hocam, olay şu.
Heyecan fırtınası olacak. Kokusunu aldık.
Evet. Bakın olay şu.
Evet evet.
Güzel, güzel.
Türkiye bizim en büyük problemimiz aklı kullanamamak. Para pul filan değil. Paran da olsa çarçur edersin. Teknolojinin de olsa kendine sıkarsın. Akıl problemi var bu ülkede. Organize akıl problemi var. Yani sürekli geçmişte analiz yapıyor. Olay olmuş bitmiş, biz o mu oldu bu mu oldu dedikodu yapıyoruz. Batıdaki akıl açayım.
Bunu bir açalım. Heh.
Şimdi küçükten beri yetişme şekli olaraktan biz sürekli tarihi anlatılarak büyüdük. Tarih öğrenilmeli kesinlikle. Ama tarih ezberlenilmemeli, nakledilmemeli, analiz edilmeli.
Bir de kimin tarihi, kimin yazdığı tarih.
Evet. Dolayısıyla tarihe doğru bir bakış açısı olmadan günü göremeyiz. Günü göremezsek geleceği öngöremeyiz.
Evet.
İnsanların büyük çoğunluğu televizyondan naklediyor. Nakilci, analizci yok. Adam şakır şakır ezberlediğini anlatıyor.
Şimdi
Bu ne desen bunun adını bilmiyor. İyi desen bunun tarihini anlatıyorsun. Kendisini bilmiyorsun.
Tamam.
Abdullah, burada bir
Evet.
Bunu
devreye girmek istiyorum.
Hayır.
Aynı şeyleri konuşacağız şimdi. Şimdi şöyle bir problem var. Senle de oturduğumuzda kişi bazında da bunları tartışıyoruz ama bunları tabii burada söylemeyeceğiz. Şöyle oluyor sevgili dostlar. Yani şimdi bakın, burada fosforlu kalemle altını çizmemiz gerekli nokta, bilginin kendisi her yerde var. Bakın önüm bilgi dolu. Yani önü bilgi dolu. Yani herkesin elinde bu bilgiler, artık dijitalleşmiş bir dünya içindesiniz. Biraz hani İngilizceniz, biraz herhangi bir yabancı diliniz varsa, hatta makine kendi de çeviriyor. Herhangi bir bilgiye ulaşabiliyorsunuz.
tamam.
Önemli olan bu bilgiyi analiz edebilme yeteneği. Doğru veya yanlış. Yani yanlış analiz bile çok değerlidir. Çünkü sizi doğruya götürür. Şimdi en büyük problemimiz şu. Yani bahsettiğimiz konu, doktoru çıkartıyorsun. Yani hani analiz yaptırıyorsun. Ne analizi? Virüsle ilgili. Yani mesela yazarlara falan baktığınız zaman bazılarını tabii tenzih ederek konuşuyoruz. Çoğunlukla biraz önce Abdullah'ın söylediğini ben de böyle yaralı yerime geldi. Şunu söylemek istiyorum. Ya aynısını ne varsa New York Times'ta aynısını geçmiş. Hiç analiz yok.
Kim?
Veyahut da kafaları karışık.
Kim?
Trafiker.
Gerçekten tarafları oturtturmuş değil. Yani hani para tarafı neresidir? Amerika neresidir? Çin neresidir? Çin'in içinden mesela herkes bir tane Çin konuşuyor. Bir tane mi Çin var? Şimdi biraz sonra onları konuşacağız.
Üç tane. Tamam.
Evet.